File menüsünden Open komutu ile beşinci ders altındaki metin kontrolü Illustrator belgesini açınız. Bu belgemizde Türkçe yazım kuralları ve tirelemelerle ilgili bilgileri gözden geçireceğiz. Bu dersimizde işleyeceğimiz konuların hiçbiri Freehand programında bulunmamaktadır. Metnimizi seçelim ve karakter paletine bakalım. Language, dil seçeneği. Illustrator'da bu tüm dilleri uygun ve kendi yapısına göre kullanabilirsiniz. Ardından paragraf paletine bakalım. Burada tireleme seçeneği vardır. Program hangi dil ayarlanmışsa bu dil seçeneği buna göre yapar. Tireleme fonksiyonlarını açarak özelleştirebilirsiniz. Window, Type, Open Type sekmesini açalım. Burada Türkçe dil yapısında bulunmayan bitişik harfler seçeneğini pasif edebilirsiniz. Illustrator'daki tireleme dil Türkçe ayarlanmışsa Türkçe'ye göre yapacaktır. Hatta bunun çok daha ileri bir boyutta seçili bulunan paragraflara Check Spelling ile Türkçe dil kontrolü yaptıracaktır. Edit menüsü altında bulunan Check Spelling seçeneğini açalım. Burada Start butonuna basabilirsiniz. Start butonuna bastığınız zaman metin içerisindeki kelimeyi bulur ve neyle değiştirileceğini önerir. Ignore diyerek başka bir kelimeye bakınız. Kamaşık. Kamaşık için önerdiği alternatifler burada. Karışmak, kamaşık, sarmaşık gibi. Bir tanesini tercih ettiğim zaman hemen değişik, değişim sağlanıyor. Change dedik. Diğer kelimeye geçtik. Masklar. Bu, bunu değiştirelim. Bu şekilde değişimleri gerçekleştirebiliriz ve done diyerek bu işlem biter. Illustrator'ın bu özelliği Freehand'de yok. Freehand'de Türkçe ile ilgili hiçbir özellik yok. İngilizce olan özelliği de oldukça kısıtlı.